Oo, hoş geldiniz Fikri Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hayırdır, ne için geldiniz?
Bu soruyu benim size sormam gerekiyor. Beni arayıp bir an önce gelmem gerektiğini söylediniz ya, ben de ona istinaden hemen geldim.
Ben mi aradım sizi?
Evet.
Ha. Ay hiç hatırlamıyorum. Niye çağırdım acaba?
Oh.
Ay vallahi unuttum niye çağırdım. Hay Allah. Neden aradım acaba? Ay. Durun. Çocuklar! Çocuklar! Ay, ay, çocuklar evde yok ki.
Kimse yok mu evde?
Evet, kimse yok.
Of.
Hatırladım. <laughs> Ay lafımı kesmeni hatırladım. <laughs> Evde kimse yok diye çağırdım sizi.
Oh, kadın niyeti bozdu. Bakın Salim Hanım, ben yıllar önce kalbimin kapılarını...
Ah hatırladım şimdi. Hatırladım. Neden çağırdım hatırladım. Harun'u kaçırdılar.
Ha? Harun'u kaçırdılar. Kim kaçırdı?
Çatıdan düşen çocuğun katilleri.
Çatıdan biri mi düştü?
Evet, kuyuya düştü, öldü sandık, meğer ölmemiş. İşte onu katilleri kaçırdılar Harun'u.
Kuyuya mı?
Evet.
Kim düştü kuyuya?
Ah, Emin'in çırağı.
Metin Güleryüz. Hani dün ölen çocuk.
<laughs> Evet, evet o işte. Ha işte onu katilleri bulmuşlar Harun'u. Onu götürdüler, kaçırdılar. Bizimkiler de peşinden gittiler ama bulamadılar. Yani nerede olduklarını ben de bilmiyorum. Çok merak ediyorum Fikri Bey.
Niye bunlar polisi aramazlar?
Ay ne bileyim ben. Nereden bilebilirim?
Tamam. Nereye gittiklerini biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Ha.
Ama aileye toplu mesaj atmışlar ama ben hiç anlamıyorum. İşte burada yazıyor. Bakın.
Tamam, ben de anlamıyorum zaten.
Anlamıyor musunuz?
Anlamıyorum. Neyse, hadi birlikte gidelim. Halledeceğiz. Hadi siz üstünüze bir şey alın, birlikte çıkalım.
Tamam, hemen üstüme bir şey alıp geleceğim.
Tamam. Oh Tanrım.